Sayfamızın güzel insanlarına mutlu pazarlar diliyoruz. Bugün güzel bir konu başlığıyla sizlerle beraber olmanın sevincini yaşarken ben Sacramento sekreteriniz Alaaddin Sarı ve hemen yanımızda komutanımız Cihangir Kennedy. Komutanım selamlar.
otuz üç T M sıfır bir Cihangir Göktaş, Birleşmiş Milletler. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Bugün değerli bir abimiz, e, sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, ben e, Sivaslıyım. Adım Hüsnü Kandemir.
Hüsnü Kandemir.
Evet, Sivaslıyım.
Sivaslısınız.
Emekliyim. Komutanımı görmeye geldim. Herkese hayırlı günler, iyi dilekler diliyorum.
Hoş geldiniz. Evet komutanım, bu tarafa alayım.
Teşekkür ederiz.
Bu tarafa alayım, değerli misafirimiz sizinle sohbet etmek istiyor.
Hı?
Evet, sizleri sohbetinizle baş başa bırakıyorum.
Teşekkür ederiz.
Merhaba abi, nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederiz komutanım. Sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor?
İyi, çok şükür. İyi, normal.
Hayat nasıl?
Aynı, değişen bir şey yok.
Değişen bir şey yok mu?
Hiç hep aynı.
Ne olacak, ne olacak bu bizim halimiz böyle? Euro aldı başını gitti, dolar aldı başını gitti. Hiçbir şeyin yanına varılmıyor. Hayat pahalı. Bir litre mazot sekiz on lira olmuş. Ne, bu konularda ne, neler düşünüyorsunuz?
Vallahi e, sıfırda olan bir devletiz şu an, milletiz yani, bir şey yapacak bir şey yok.
E, temeli çökecek miyiz komutanım böyle?
Sıfırda. Nasıl?
Batacak mıyız? Gitgide çukurun dibine, cehennemin yedinci katına mı ineceğiz? Ne yapacağız? Sonumuz ne olacak? Halimiz ne olacak? Hiçbir şeye, hiçbir şeye güç yetmiyor.
Üretim yok, üretim ya ama yenisi yok, hep kopya yani.
Ya bir şeyler yapmamız lazım, bir şeyler üretmemiz lazım.
Ama bir şey öğretmeye hazine lazım. Hazine olmadan benim yapabileceğim bir şey yok.
Yani ne yapacağız bu konuda?
Yani konuşmak olsun, imsakiyeyi dolduruyorsun, kaçışıyorsun yetmiş milyon insan.
Evet.
Birbirine yaptığın bu. Birbirinden görüyorsun, dedelerden babalardan kalanı kopyalıyorsun, yerine koyuyorsun, bana iki üç tane ürün gösteriyorsun. Fabrikada var mı yok mu umurunda değil.
Evet.
Yaptığın budur. Otomotivde bu. Her şeyde bu. A'dan Z'ye gördüğün her şeyde bu. Benim yapabileceğim bir şey yok.
Ama normalde Türkiye'mizde he...
Ama benim maaşımla sen Türkiye'yi yönetemezsin ki.
Evet. Ama normalde Türkiye'de e, olması gereken her şey var.
O konuyu geçelim abi.
Aransa nereye?
Her şey var, yok.
Hayır hayır.
Sen ciddi ciddi sordun, ben de sana ciddi ciddi öyle kırılacaksın, üzüleceksin, bu konulara girmeyeceksiniz abi o zaman.
Aransa mazot. Hayır, şimdi Türkiye'miz Türkiye Türk Türkiye'de şimdi mazot yok mu? Petrol yok mu?
Abi sen kopya yapıyorsun.
Ham madde yok mu? Yok mu? Var mı yok mu?
Ya var veya yok.
Heh.
Sen kopya yapıyor musun, yapmıyor musun?
Yapıyoruz, doğru.
Bu kadar basit abi.
E ne yapmamız lazım?
Dürüst çalışan yok ki.
Nasıl nasıl bulacağız?
Adam ekmeğinin derdinde.
Dürüst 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 adamı nasıl bulacağız?
Ben nereden bileyim? Abi dürüst adamı bulamazsın.
E o zaman ne yapacağız?
Konu dürüst.
Hep batacak mıyız böyle?
Batacaksın abi. E tabii abi.
Sıfır olacağız yani.
Herkes acından ölsün böyle. Öyle ölecek.
Abi öyle, öyle abi, yapacak bir şey yok.
Hiçbir konuda yardımcı olamayız mı yani?
Ya hiçbir şey, hiçbir şekilde olamazsın abi, yapacak hiçbir şey yok.
Olunmaz mı? Sen komutan olarak ne düşünüyorsun?
Vallahi bu, bu böyle değil abi.
Düşüncelerin neler?
Ya, hem ekran karşısında konuşacağız, hem tüm dünya dinleyecek, anlayacak, hem öyle öyle değil bu konu. Öyle iş olmaz.
E tamam, siz bildiğiniz konuda.
Ben ise ben sana maaş vereyim, sen kurtar yetmiş milyon insanı, ürünü.
Ben kurtaramam. Kurtar, kurtarsam
Ben de kurtaramam, benim gücüm. Sen ne, ne demek istediğini çok iyi anlıyorsun. Sen batan gemiyi nasıl kurtaracaksın? Batıyor gemi.
batıyor. Battı, battı, batıyor değil, battı.
Allah Allah.
E tamam da sizin düşünceleriniz ne? Nasıl olur bunlar?
Benim düşüncemle, abicim benim düşüncemle bir şey olmaz.
İyiye mi gider, daha mı kötüye gider?
Gemide biz de varız.
Biz hepimiz varız da.
Ama hepimiz varız abi.
Hayır hayır, ileri, ileriye dönük iyiye gider miyiz? Yoksa temeli mi kötü oluruz?
Ya batan geminin nesini sen bekliyorsun iyiye gitmesin?
Gemilerin batıp da kurtulan ülkeler çok batmış. Tabii yerin dibine gitmiş ama çıkartmışlar, kurtarmışlar.
Ya sen bu hikayeleri git başkasına.
Hikaye olur mu?
Hikaye abi.
Sayın Komutanım, Almanya ikinci Savaş döneminden, ikinci, ikinci Savaştan çıktıktan sonra beş yıl patates yedi.
Yok. Yok abi sayın. Aa, o konu.
beş yıl halkına çalıştı, patates yedi. Başka bir şey yemedi. Ne yaptı? Ülkeyi kalkındırdı. Ve ne oldu şimdi ekonomisi? Sahil ülkeler arasına geldi değil mi?
Ya Fransa bonfrit diyordu, o da French fries'a çevirdi.
Patates yiyordu. Heh.
Ne yaptı yani?
E ne oldu? beş yıl devletine çalıştılar. Öyle.
Patatesli French fries yazdı.
Heh.
Hepimiz oradaydık.
Ha, ama kalkındı mı? Gemiden gemiyi kurtardılar mı? Kurtardılar.
Ya hangi gemiyi kurtaracak abi?
Hayır, Almanya kurtardı mı? İkinci Dünya
Ya hiçbiri kurtaramaz. Türkiye'de kurtaramaz.
Almanya kurtarmadı mı ikinci savaştan sonra? Dünya Savaşı. Fransa kurtardı.
Abi neyini kurtar? Zaten olanı yerine koydu.
Abisi olanı olanı. Ekonomi ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra çökmedi mi? Çöktü. Şimdi nasıl ekonomiler? Çok güzel.
Ya sen kendin soruyorsun, kendin cevaplıyorsun. Çok güzel, iyi, kötüydü, batıyorduk.
Ya, ya, sen diyorsun ki sen diyorsun ki çö çökme.
Yaptığın budur. Sen, sen hayal dünyasında yaşıyorsun.
Hayatsız yaşanmaz.
Nasıl hayalsiz?
Namık Kemal'in.
Bu gördüğün sigaradır.
Evet.
Hepimiz biliyoruz.
Evet.
Bu sigarayı yerine koymadan sen bana gelip diyemezsin ki Cihangir, ben bunu üretmedim ama batan gemideyiz.
Evet. Hı.
Ben bunu yenisini bekliyorum senden de ondan da ondan da. Böyle bir saçmalık var mı ya?
Yok.
Ruh sinire gideceksin, gözükeceksin abi o zaman.
Ruh siniri nerede o?
Tabii Adana Kurttepe'de Bakırköy Ruh Sinir var.
Adresi var mı size, açık adresi?
Ya, ya açık adrese ne gerek var?
Ben bilmiyorum oraları.
Yatacaksın, uyuyacaksın orada da dinleneceksin ömür boyu. Çoluğa çocuğa da günah, insanlara da günah. Hangi birimiz değil ki, hangi birimize günah değil ki? Bu sigara kolay konmadı ki. Atatürk'ten beri koymamışsın ki yerine. Üç tane tütün gösteriyorsun. Torba var, başka da bir şey yok.
Evet.
Bu tütün nereden gelir?
Kim ekmiş?
Toprağa nasıl ekilir?
Kim ekmiş?
Gece nasıl? Ya kim ekmiş beni ilgilendirmez. Gece nasıl toplanır? Gündüz nasıl toplanır? Hangi insanlarla karşılaşılır? Hiç kimse umursamıyor. Yenisi nasıl yerine konulur?
Sıkıntı çok yani.
Sıkıntı çok büyük canım.
Sıkıntılar çok, problemler çok büyük.
Çok sıkıntı da çok büyük öyle.
Her günde daha kötüye gidiyoruz.
Bu sigaradır yani, mazotu, petrolü sen katıyorsun işin içine. Oho, sen tütünü koymayı becer. Al burada sigaracılar. Konuşalım, görüşelim. Bak sana bir maliyet çıkartsınlar gör. Bir tane sigaradır ha, unutursun bu sigarayı. Sana bir maliyet çıkartacak yok daha ya. yüz otuz beş devletlik millet. Dünya malını mülkünü koysun, şu sigarayı yerine koyamıyorsun. Şikesiz.
Para çok olduğu için.
Şikeli olduktan sonra oho, ben sana çalıntı kamyon da dayayayım buraya, e, caddenin sonundan başına kadar.
Var mı elinde öyle sekiz on kamyon?
Başından sonra. Ya o bulunmaz değil, o bulunur abi. T P T K var Mecidiyeköy'de. Bu işi yapıyor. Kameraların önünde soyuyorlar vallahi billahi. Turgut Özal da soyuyor, Süleyman Demirel, Tayyip Erdoğan, T B M M herkes soyuyor.
İnekleri mi soyuyorlar?
Hangi inek?
O inekleri.
Abicim bu böyle değil.
Alaaddin Usta
Sen, bende hazır pul var, ben kamyonla yanaşıyorum, senden ürün alıyorum. Kamyona ben e, manifesto, fiş, fatura hazır, piyasayı bir araştırıyorum, adamlar sul yapıyor burada. Yapmayayım mı? Diyor terörüm, öldürüyorum, katlediyorum, sen diyor benden de kork. Bizi tanımaz etmez. Her kuşun eti de yenmez.
Yenmez. Her çiçek de koklanmaz.
Billahi ben tokadı, ben teröre vurduğum zaman tüm dünya yer, içer, bir gün uyurken bir kalkarız, o tokat ye-, yerini bulmuş olur. Ulan der ne zaman tokadı yedik?
Kansız inkılap.
Ya, kansız ki, tam kansız yani. Sen zaten öldürüyorsun. Sen o yola girmişsin zaten. Ben seni çekip alamam ki.
Her şeyi göz önüne almışsın.
Sen benim kayınçom değilsin. Kayınvalide, kayınpederim değilsin. Annem değilsin, babam değilsin. Sen sul yapıyorsun bana. Bir de diyorsun biziz. İş adamı, armatör. Bu sigarayı yerine koyan biziz. O üç tütün de bize aitti diyorsun. Biz de gerçek sahibiyiz.
Evet.
Ben ne yapayım bunları şimdi?
İpe mi götürelim?
Ya ipe götürmekten daha beter abi. Ben de hazır diyorum iki bin yüz altmış beşe kadar T P T K pulları var. Taşıt pulları var. Eski, yeni.
Hüsnü Bey,
Benim mesleğim mesleğim. Adam diyor biziz. Bizim mesleğimiz diyor.
Evet.
Benim mesleğim, ben president president'ım.
Siz de tam.
Bu, bu işi yapan benim zaten. Mucidi benim. Üniversitesini bitirmişim. Diplomalı, ben maaşını alıyorum bu işi. Ben bırakmam ki.
e, Hüsnü değil mi efendim isminiz?
Evet efendim, buyurun.
E, Yozgat'ta olduğunuzu söylediniz. söylediniz. Sivas'tan gel mi geliyorsunuz?
Ha evet, aynen öyle.
Yozgat'ın e, Akdağ Madeni.
Akdağ Madeni kazasından. Evet.
Çok güzel. E, iş ilanı için de bize başvurdunuz. E, sizin e, C V'nizi inceleyip sizi buraya e, Sacramento'nun müdürü olarak e, seçeceğiz.
Aynen.
Tabii bu sınavlardan sonra geçecek.
Tabii elemelerden, denemelerden sonra yapıp da inşallah.
Elemeleri eğer geçerseniz e, size değerlendirebiliriz. Evet, başka merak ettiğiniz ne vardı? Bir Ankara konusu vardı diyecektiniz. Unuttunuz herhalde.
Ee, Sayın Komutan'a sordum ama da
Bende hangarlarda hem sahte rakı var, hem gerçek rakı var.
hem gerçeği hem sahtesi.
Ee, tüm dünyada bak rakı dolu. Şimdi kime satayım ben bunu? Kime vereyim?
Sahte.
Sahte şikeli olur.
Rakıyı görse beyni döner millet. Diyecek hakiki rakı adamdaki. E içiyorlar hepsi hakiki rakı. Biz de içiyoruz.
Komutanım sahte rakı dediniz de şikeye girmiyor mu?
Vallahi şike en alasına da giriyor.
Ama şike yoktu hani bizde.
Bende şike yok. Bu çöp yanıyor abi. Heh. Vallahi ben karışmıyorum abi. Yani T P T K'ymış yok e, terörmüş merörmüş hava civa yani.
T P K yani T P K içkili ürünler şey mi oluyor?
<coughs>
Sertifikası mı oluyor?
Ne?
T P D.
He.
Aa, onu bilmiyordum bak.
Kaçak.
Anason bilmiyor ki rakı üretsin.
Ankara'da gidişat nasıl?
Ya Ankara'da gidişat ne olsun abi ya, Ankara yaptığı iştir yani.
Neler oluyor? Neler?
Anasonu tanımadan ne geçiyorsun koltuğa oturuyorsun kalkıp kalkıp da millete diyorsun biziz.
Komutanım e, geçen bir sohbette e, çekimde değildik. Çok insanı katlettim dediniz. Bu sayı aklınızda mı?
Vallahi yedi yüz sekiz yüz milyon da var, yedi yüz sekiz yüz.
Katlettiniz.
Ee, bayağı katlettim ya. Amerika'yı yeni vurdum beş yüz.
Kansız mı kanlı mı?
Vay, ister kansız ister kanlı optiktir açmışım, Amerika'yı vurmuşum hiç ben benim için tın yani. Ben hiç umursamam dünyada kimseyi.
Türkiye dahil mi? Bunun içinde.
Ben sen Türkiye vallahi Türkiye'de dahil abi, Ankara'da dahil, ben Ankara'yı da vururum. Bizim ne bakımdan?
Bizi de vurursun o zaman.
O zaman siz de beni vurursunuz.
Yok ben sana kıyamam.
E, ben de size kıyamam. Sen, sen bana düşünmüyorsun, ben de sana düşünüyorum. Yan taraf ayakkabıcı, ben nereden bileyim vurur mu vurmaz mı, öteki mi vurur vurmaz mı?
Evet.
Olur, insanız. Coşmuş vurur. Arabada gidiyorum, bayrak bana ne, arabada bayrak mı var, sancak mı var filan, vurur.
Evet. Var.
Vuramaz değil.
Hüsnü Bey, C V'deki notlarınızda Avrupa'da yaşadığınızı söylediniz. Avrupa'nın hangi şehrinde yaşadınız?
Avrupa'da, Fransa'da kaldım, İsviçre'de kaldım, Almanya'da kaldım. Bu kaldığım yerler. Bunun dışında İtalya'da, Belçika'da, Hollanda'da gezmek amaçlı kaldım efendim.
Ne görevler yaptınız orada?
Çok güzel e, görev, boşver de e, çok güzel e, yerleşim yerleri var. Çok güzel halkı var. Çok güzel ekonomisi var. Hayat çok güzel. Yalan yok. Şikayetçilik yok. Her şey garantili.
Şikesiz.
Şikayetsiz. Küçük bir balkonun bile on yıl garantisi var. Bir evin otuz yıl garantisi var. Çekirdeği yiyenleri kınarlar, papağan yemi diye yemezler. Sakız çiğneyenden hiç hoşlanmazlar. Hele hele tükürenden nalet ederler, nefret ederler. Yani temiz bir yerler, bilmiyorum. Yalan söylemezler. Adları gavurdur ama yalan söylemezler. Temiz insanlar. Kültürlü insanlar. Karakterli insanlar. Her şey orada. Bizim burası yalan, dolan, şikayetçilik.
Kaç yıldır buradasınız?
yedi yıl oldu galiba.
yedi yıl.
altı yedi yıl oldu, evet.
Emekli olup mu geldiniz yoksa?
Malulen emekliyim. iki yıl kaldı.
Emekli oldunuz. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ee, videomuzu izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Buradan herkese saygılarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz.
Evet.
Evet komutanım, kapanış için sendeyiz.
Ben otuz üç T M sıfır bir Birleşmiş Milletler Cihangir Göktaş. Herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Saygılar, sevgiler bizden olsun efendim. İyi pazarlar. Görüşmek umuduyla hoşça kalın, dostça kalın. Teşekkür ederiz.
Hüsnü Bey, size de teşekkür ederiz. Olaya dahil oldunuz, sohbetimizi güzelleştirdiniz.
Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Görüşmek ümidiyle Allah'a ısmarladık ama Hacı Baba'da, Sacramento'da dostça kalın diyoruz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Sevgiler, saygılar.
Sevgiler, saygılar bizden efendim. Teşekkür.